Türk sanat müziği aşığı olan sanatçılar tarafından kurulan Marmaris İncesaz Müzik Derneği Korosu 12 Mart tarihinde gerçekleştireceği Türk Sanat Müziği konseri için bir duyuru yaptı. Dernek Başkanı Kemal Özkan konser hakkında bilgi vererek tüm Marmaris yaşayanlarını Türk sanat müziğinin sevilen şarkılarının seslendirileceği geceye davet etti.
12 Mart Perşembe akşamı saat 8'de çok amaçlı salonda yapacağız. Tüm Marmaris halkımızı bekliyoruz. Şu anda 18-20 kişi olacak konserde. Zaten çok 6-7 senedir de çalışma yapıyoruz. Her sene de bir konserimiz mutlaka oluyor. Halkımız bizi Marmaris'te yakından tanıyor.
Özkan, dernek olarak bilet satışı yapmadıklarını ancak bağışları kabul ettiklerini söyledi.
Bilet satışı değil ama bağış kabul ediyoruz dernek olarak. Gelen dostlarımız, arkadaşlarımız bu konuda da hassasiyet göstereceklerine inanıyorum.